Mustafa Bey, İHKİB olarak Türkiye'de hazır giyim sektöründe dijital dönüşümü sağlamak adına IPA-2 projesini tamamladınız. Neler söylemek istersiniz öncelikle projenin detayları ile ilgili?
Öncelikle teşekkür ediyoruz. Evet, proje 3 yıl önce başladı. Bugün Sayın Bakan Yardımcımızla birlikte projenin kapamasını yaptık. Aynı zamanda da bugün ilk adımını atmış olduk bence. Özellikle son dönemlerde fiyatlarda rekabet gücümüzün azaldığı bir ortamda dijitalleşmenin ne kadar anlamlı ve önemli olduğunu her defasında söylüyoruz. Proje Avrupa Birliği'nde 10.4 milyon euro hibe desteği alarak projeyi hayata geçirdik. Proje gerçekten önümüzdeki dönemlerde sektörümüzün ihtiyaçlarını karşılama noktasında, özellikle o süreçleri daha hızlandırma noktasında verimliliklerle ilgili verilecek olan danışmanlıklarla birlikte sektöre çok ciddi katkı sağlayacağını düşünüyoruz.
Peki projenin kapanış etkinliği olarak bugün design2future zirvesini gerçekleştirdiniz. Burada Avrupa Birliği'nden temsilcileri ağırladınız. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Özellikle Avrupa Birliği ile olan ilişkilerimizden de bahseder misiniz?
Şimdi öncelikle Avrupa Birliği ile biliyorsunuz bizim hazır giyim ihracatımızın %60'ı 70'i Avrupa Birliği'ne ihracatımızı yapıyoruz. Avrupa Birliği ile ilişkilerimizin çok iyi olduğunu her seferinde söylüyoruz. Bugün Ticaret Bakan Yardımcımız da gerçekten bizi onurlandırdı. Geldiği için kendisine de buradan teşekkür ediyorum. O anlamda gelecekle ilgili sektörümüzün her ne kadar son birkaç yıldır aşağı yönlü düşüşü devam etse bile inanıyoruz ki 2025'in ilk 6 ayından sonra sektörün ivmesinin daha yukarı yönlü çıkacağını çok rahatlıkla söyleyebilirim. Faizlerin aşağı düştüğü bir durumda kurlar da biraz daha istediğimiz seviyelere gelirse inanıyorum ki 2025'i 2024'ten daha iyi kapatırız diye düşünüyorum.
Peki hazır giyim sektörü 2025 yılının Ocak ayında 1,4 milyar dolarlık ihracatta bulundu. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Dediğim gibi yani belki bu önümüzdeki birkaç ay içerisinde de bu düşüşler devam edebilir ama inanıyorum ki yılın ilk yarısından sonra ihracat rakamlarımızın daha yukarı yönlü çıkacağını düşünüyorum. Aynı zamanda yarın biliyorsunuz bizim İstanbul Hazır Giyim ve Konfeksiyon İhracatçılar Birliği'nin iştiraki olan Fuarcılık AŞ'nin yarın İstanbul Fuar Merkezi'nde İFKO'nun açılışı olacak. İFKO 30 yıllık bir hayaldi. Gerçekten ülkemizin ihtiyacı olan bir fuardı. O anlamda bütün sektör paydaşlarımızla, tim başkanımızla, dernek başkanlarımızla, ticaret odası başkanımızla bir araya gelerek gerçekten sektöre çok doğru bir iş yaptığımızı düşünüyoruz. Yarın inşallah açılışını yaparak 40 bin ziyaretçiyi orada inşallah ağırlamış olmanın gururunu hep birlikte yaşayacağız. Biz çalışmaya devam edeceğiz. Fuarlar, ticaret heyetleri, orgeler, bunları sürekli yapmaya çalışıyoruz. Bundan sonraki süreçte de çok daha fazla yapmak için elimizde ne geliyorsa yapacağız.
Peki son olarak Bakan Yardımcımızın emek yoğun sektörler için bir açıklaması oldu. Bir destek sunacağını belirtti. Bu destekle ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi o destekle ilgili öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere Sayın Sanayi Bakanımıza teşekkür ediyoruz. 2500 lira önemli bir destek. Gerçekten sektörümüz açısından önemli. Ancak biz orada 4 sektöre verilen 2500 lira desteği sadece KOBİ'ler nezdinde olmasını doğru bulmadığımızı ifade ettik. Ayrımcılık olmaması adına yani KOBİ'lerin dışına da çıkmasını istedik. O anlamda da Sayın Cumhurbaşkanımıza da bu sorunumuzu ifade ettik kendisine. Bakanımıza da anlattık. Biraz önce Bakan Yardımcımıza da aynı şeyi söyledik. İnşallah önümüzdeki dönemlerde orada firma ayrımı yapmamazken Bütün o firmaları kapsam içerisine alır ve sektörümüzde önümüzdeki dönemlerde ihracat rakamlarını üst düzeye çıkarır diye düşünüyorum.